Beytüşşebap'a geldiğin için hepimize seninle, ekibinle
Ben teşekkür ederim.
ben de sizden çok çok teşekkür ederim. Başım üstüne geldiniz. Her zaman bekleriz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
İsmail abi, merak ettiğim bir şey var.
Evet.
Yenge seni kıskanıyor mu meşhursun diye?
Vallahi çok kıskanıyor. Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Yemin ederim öyle kıskanıyor Kur'an hakkı için ben eve gidemiyorum. Ara sıra ben şaka ediyorum.
Niye? Kovalıyor mu?
Diyorum ben taziye gideceğim, ben düğüne gidiyorum. Bakıp yarım saat sonra bakıp bu İsmail sahnelerde zıplıyor. Ya telefonu açıyor diyor sen tazeyle
<laughs> Düğünü karıştırdın.
düğün aynı güne mi gelmiş? Niye bana yalan söylüyorsun?
Niye yalan söylüyorsun?
Vallahi ne yapayım, kıskandan dolayı yalan söylüyorum.
Göndermiyor mu seni düğünlere?
Yok vallahi.
Niye düğünlere göndermiyor?
Zaten o olmasaydı şimdi durumum daha da iyi olurdu. Vallahi madde durumum da iyi derim. Ama mesela millet her şehirde istiyorlar. Her yer. Kur'an belki günde yemin ederim 200-300 telefon bana geliyor.
Tek hanımın mı var?
Tek.
Zaten sen bu sıkılıkla 2-3 getirsen oho başına ne işler gelir.
Oo, oo.
<laughs>
O da ben ayaksız dışarı giderim. Çorapsız. Çorapsız bu sefer giderim.
Sen sen ol ama gözlerini yum abi, çık sahnene şarkı söyle.
Evet. Evet.
Peki sahnede sana böyle teklifler geliyor mu? Evlenmek isteyen kızlar var mı seninle?
Ben diyorum ben evliyim.
Öyle mi diyorsun?
Red ediyorum.
Ne diyorsun?
Ben evliyim, ben evlenmek istemiyorum. Benim sadece bir aşkım var diyorum.
Aa. Senin bir evli olduğunu bilip ikinci kez evlenmek isteyen kızlar var mı?
Var var var. Vallahi.
Ya.
Teklifler çok geliyor ama ben evlenmiyorum.
Sen Michael Jackson'ı da geçtin.
Oo, Michael Jackson nerede kaldı?
David Beckham.
He, o. Oo.
<laughs> Baksanıza bıyıkların, baksanıza bıyıkların karizmasına.
Nazar değmesin bu bıyığa.
Maşallah.
Ha, öyle maşallah.
Maşallah. Abi bu bıyıklar niye bu kadar uzun?
Zaten bu bıyıkta ben meşhurum. Bu bıyık olmasa zaten insanların içine gidemem vallahi.
Ya keselim abi.
Ha. Kesim zaman vallahi sen benim yanıma bile geçemez.
Neden?
O kadar çirkin gözüküyor.
Yok abi ya. Her türlü karizman var senin.
Vallahi.
Bıyıkla mı sadece olur?
Tabii.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Şimdi senin bu yanı kessek ne olur? Bir jilet getirse keselim, ne olacak ki?
Ne oldu? Keselim.
Şu milletin önünde kes gitsin ya.
Vallahi keselim. Bir getir keselim vallahi.
Şu da senin şanın olsun ya.
Seni mi kıracağım?
Söz mü? Tamam hadi bir jilet alabilir miyiz? Tıvorlu İsmail abi bıyıklarını.
Hemen bir jilet getir, hemen keselim bu bıyıkları. Ben baharı kırmam.
Gerçekten mi?
Ha.
Gerçekten keseceksin mi?
Vallahi keseceğim.
Tamam hadi Tıvorlu İsmail abi bıyıklarını kesiyor, söz verdi.
Ha, ha.
Biz kabul etmiyoruz.
Aa, köylü bırakmıyor.
Bak. Hani gör.
Sen de onlara güveniyorsun. Çak Tıvorlu İsmail abi.
Her ses söyleyeyim mi?
Bir insan kendine güvenmeli ama sevdiklerine, onları sevenlere de güvenmesi lazım. Meşhur olmak, fenomen olmak bunu gerektirir, öyle mi?
Aynen, aynen.
Şimdi siz kestirir misiniz bu bıyığı?
Hayır, kesemeyiz.
Sonra bana bir şey yapar mısınız? Kestirdim diye.
Biz kabul etmiyoruz kesinlikle.
Beni köyden kovacaksınız o zaman.
Direkt.
Söyle, herkese söyle.
Evet ahali, Mutluca köylü kardeşlerim, abilerim. Şu an İsmail abi bıyığını kesmeli mi, kesmemeli mi? Kesmeli diyenler.
Ha, söyle.
Kesmemeli.
Aa.
Kesmemeli mi? Gel gel buraya gel.
Oh,
Gel gel gel. Kesmeli mi, kesmemeli mi?
Kesmemeli.
Neden?
Çünkü yakışıklı.
Tıvorlu İsmail buradan güzel.
Ha, bıyıklar olmazsa sevmez misin onu?
Severim yine de.
Bak nasıl olsa severlermiş ama herhalde beni kovalarsınız bu köyden. Neyse ben ne kovalanayım, ne de senin hayranlarınla düşman olayım.
Evet. Aynen, böyle daha iyi.
Hiç gerek yok. Hadi biz bir tane daha türkü söyleyip oynayalım.
Hoş. A, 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 a. E, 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 e. E, o, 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 o.
Hadi alkış, tempo tutuyoruz.
E, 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 e. E, kubar, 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 e, kubar, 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 e, kubar, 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 e, kubar, kubar, kubar. Meyzina, vacabi min meyzina, meyzina, vacabi min meyzina, e, hera, were, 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 e, hera, were, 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 sê cara wê çav da min, sê cara wê maç da min, sê cara wê çav da min, sê cara wê maç da min. Hep beraber.
Hep.
A, a, a,
A, a, a, a, a, a, a. E, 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 e.
E, o,
O, o, o, o, o, o, o.
E, rûne, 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 rexmida cib rûne. E, rûne, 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 rexmida cib rûne. Sê cavê çav da min, sê cavê maç da min. A, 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 a,
A, a, a, a, a, a. E, e. E, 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 e.
E, o, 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 o.
Çok teşekkür ederiz. Alkış gelsin İsmail abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.